Baby, let's go.
上に上がりゃ関係ねえ。どけもども。
Agalar merhaba, ben Yondaime. Bugün sizlerle beraber yine Lee King Yondu Bip yapacağız. Lee King maçı yapacağım sizin için. Umarım güzel bir oyun olur. Rünler ekrandaki şekilde girebilirsiniz. Biraz da sohbet muhabbet edelim bu oyun diye umdum. Umdum buldum cart curt. Umarım güzel bir oyun olur. Videoya geçmeden önce abone değil ve hala izliyor olabilirsiniz. Bir kontrol edip bir abone olursanız, bir de like atarsanız mutlu olurum. Hısımcağızlarım. Q yeteneğimizi açtık. Başladık Q ile vurmaya. Zahire en çok sevdiğim yardım eden supportlardan hısımcığım bak. İki tane ora Mustafa'cık koydu. Tankladı bizim için Mustafa'cıklar. Gördün değil mi?
Bu gene üfledi mi lan?
Bir tanecik pot içelim. Smite'ı buna atmayacağız hısımcığım. Smite'ı kuşlara atacağız. Çünkü kuşlarda çok oyalanıyoruz. Kuşlar çok vuruyor oyalanırsan. Gromp gene can veriyor öldükten sonra. Smite atsam mesela full HP çıkardım bu oradan da. Full HP kuşlara girip kuşlardan kaç HP çıkardık. Sıkıntı orada. Beri çekeceğiz bunu da hısımcığım. Biraz animeden zarttan zurttan bahsetmek istedim bu oyunda. TikTok'ta filan arada abi anime öner, cart curt değerler falan filan. Hani bu arada 3-5K izleniyor olabiliriz. Orada bayağı izleniyoruz çok şükür. TikTok'ta takipçimiz de bu arada 22K'ya yakın. Bu arada aboneye geçecek o. Orada sürekli keşfete düştüğümüz için 50-100K izlendiği oluyor. Videolarımızın geçtiği oluyor. Bu arada izlenmiyor çünkü YouTube bizi önermiyor. Burada sadece has kitle var. Has tayfa.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Burada sadece agalar var. Agalara da buradan selam, çatışmaya devam abi. Rengar'ın işler orada. Rengar'a karşı bu arada %100 win rate'im var. Yani ana çarımda.
Selamun aleyküm Serkan, nasılsın kardeş?
Ne yapıyorsunuz abi siz? Yonen işler bu arada. Şurada bir yardıma gelin. Yani gözünü seven bu ne demek şimdi? Arkasında Rengar var biliyorsun. Biliyorsun orada Rengar olduğunu da. Oyna abi buna. Ben flash atacağım da öldürdüler beni ya. Oy gider ayak baba oradan Q'yu çaktı. Öldüm. Gwen azıcık kaçmasa da oynasa keserdik bu arada. Vallahi keserdik. FV vermeden önce hallederdik bu işi. Sıkıntı yok. Ben kill aldım, ordununa bakarım. Gider ayak. Yine kriz yönetimimizi iyi yaptık. Boss katılı ben alacağım abi yetişebilirsem. Yetişemesem bile Rengar'ı keserim tutar da. Yapıştır abi duvara. Kızım nettin bildin beni.
Kuşlarını da çalıvdım adamın ara yerde. Kerliyiz abi, devam ki. Bot no sumsmuş. Vayne olduğu için botu kastırmaya çalışacağım. Vayne'e bir gank daha atıp base atabilirim. Top side camplerimin gitme ihtimali var ama umurumda değil. Hadi oğlum be, adama bak uçtu da gitti ya. Motosiklete bağladı da gitti gene ya. Neyse lane'de duramayacak en azından. Top daha öteberlerimi alıp tekrar bota yürüyeceğim abi. Bota oynayacağım. Gwen scale olur late'de Gwen'e gitmeyeceğim. Bak şöyle bir gank deneyebilirim bu arada buraya. Bizim adam ulti açı baş gözlülüğüyle girdiği için deneyemedik. Bunu da kestik. Demek ki deneyecek olduğum gank'i şimdi deneyebilirim aslında. Kes abi şunu. Kes şunu, kes kes kes. Çok güzel, bunu da kes. Allah bunu, tamam oyun bitti, GG.
Akıyor bu akşam maşallah.
GG. Yine her şeyi doğru zamanda doğru yerde kullandığımız için bir oyunun daha GG'sine geldik. Animelerden bahsediyorduk. İlk animemden size bahsedeyim agalarım. İlk animeye başladığım zaman bunların yıllar yıllar önce Hunter x Hunter diye bir tane anime var. Naruto tarzı da. Shonen tarzı deniyor. O tarzlara yani maceradır, doğaüstüdür, zart zurttur. Öyle animelere shonen anime denir. Hani öyle aratacaksanız o şekilde aratabilirsiniz. Hunter x Hunter'la tanıştım ilk animem. Ulan 5-6 bölüm izledim, acayip sarıyor. Çocuklar filan emme, ana karakter ufaklar filan emme. Hiç ufak animesi değil. Çünkü içinde geçen konuları ben bile zor anlıyorum. Yani nendir, auradır, zart zurt öyle şeylerden bahsediyorlar. Yani kafa çalıştırman gereken şeyler var orada. İlgimi çekti öğrenmek. İşte farklı bir dünyanın içine atıldım. Ben bu animeyi izlerim agam dedim. 148 bölüm 5 kere falan bitirmişimdir yani. Gerçekten de iyi ki de izlemişim. Rengotu botta ben alamet free'yi hemen alayım alameti. Hunter x Hunter'a velhasıl kelam başladım abi. Efsane ötesi bir animeydi zaten. Ondan sonra devamı geldi. Ondan sonra baba bu evrene atıldı artık izler dedim. Totemim yok agam. Alametim var. 2 level diff var bu adamla arasında bunun. Benden gank bekler ama. Zorla kestik adamı. Ciddiden zorla kestik. Tank kesiyor gibi. Çünkü 2 level diff vardı hısımcığımın arasında. Şurada alamet açılır abi. Mid'den alametle ilk kuleyi mid'den açarsanız filan bayağı sağlam olur. Oynayabileceğiniz alan genişler yani. Bir kere daha vuracak. Burada çalınabilecek bir tane şey bile olsa benim kerime olacak. Aynen bak. Bunu buldum, şimdi keseceğim ben bunu. Çok gold'um var lan. Base atmam lazım. 3400 gold var. Tapa da gank hatam elimdeymişken bazı oyunlarda böyle yapabiliyorum. Yaptığım oluyor yani.
Hiçbir şey yapma annem, asistimi alacağım ben buradan gene geldim. Basic attım sadece. Asistimi aldım. Gelip kayalarımı alıp base atacağım. Daha da uzatmanın hiçbir anlamı yok. Yeni çıktığı için hem XP'si hem gold'u güzel gelecek bana. Mimlendim. Çok güzel bir insek attım. 10 numara oynadık burayı. Vayne'e onu hediye edelim o kill'i. Tamam. 10 numara bir dive'dı. Support'u bekledim vursun diye. Çıktım oradan. Aha. Bizim adam tek yedi ya. Çok güzel oldu bu da ya. Güzel dive attık. Botta gerçekten sağlam oynadık. Ben gidip hemen Drake alam. Totem W ile Q range'ine girdim. Orada montag itemiyle de adamın arkasına geçip bizim takıma attım. Böyle deşi yok bir char için zaten. Lee King birebir çözüm. Hısımcığızım. Hızımcığız yeni. Hızımcağızın yeni versiyonu çıktı. Hısımcığız. Bu da kibar stili. Dojlası alan it. Tamam. 8 asist ne ya abi? Sub'da 5 asist var zaten. 5 kill olsa da 3 asist olsa 9 kill. 10 numara. 16. dakikada. Şunu şuraya alalım. Karabalta biraz beni tanklaştıracak. Birazcık da şey verecek. Bekleme süresinde azalma. Seni salar mıyım ben ısım? Salmam. Salmam asla. Gel babana. Bir anda 3 kill aldık. Hemen rotasyonumuzu değiştirdik. Bir anda dakikada nasıl 3 kill aldık? Skorumuz birden ezik skorundan güzel bir skora döndü. Rengar kaç level? 10 level, 2 level diff'i, 3 level diff'i koymuşuz hatta. Jungle diff baya baya var ya bu el. Hısımcağızlar. Animeden bahsediyorduk. Şu alamet alırken birazcık bundan konuşalım. Hiç izlemediyseniz Death Note izleyebilirsiniz abi. Sizi içine çekmesi açısından biraz karanlık gelebilir anime. Ama hani kısa olsun derseniz izleyebilirsiniz. 12 bölümlük animeler de var ama akılda kalıcılık açısından Death Note'da başlayan çoktur. Ben başlamadım. Ben Hunter x Hunter'da başladım. Direkt 148 bölümde ama bittiğinde vallahi çok üzüldüydüm. Yani 148 değil de 1400 falan olsa gene izlerdim diye tahmin ediyorum devamını. Fena sarıyor. Hiç izlemeyen varsa izlesin abi. Death Note'u bitirdim oradan.
Hunter x Hunter'ı bitirdim tabi, boşluğa düştük. Ne izleriz ne izleriz. Agam oradan geçtik bir de Death Note'a. Bu bitti, gene bir boşluk. Kalkıvdım Tokyo Ghoul'a başladım. Tokyo Ghoul o zamanlar tam deli dolu çağlarımız, ergenlik bilmem ne. Kaneki tek atarlan mık zamanları. O zaman Tokyo Ghoul'cular vardı bir ya, otaku tayfa. Ben bunlardan biriydim. Oo, neler neler ya agam. Kocadık biz. Siz neyden bahsediyorsunuz? Eski animecilerden kim kaldı?
Hepsinin Kurban Bayramı mübarek olsun.
Kısa animeler de var, 12 bölümlük. İzleyebilirsiniz. Yani hiç adı duyulmamış animeler izledim ya. Zetsuen no Tempest'ler bilmem neler. Akılda çok kalıcı animeler izledim. Boku Gai da Ichini mi bilmem ne. Neydi o? Benim olmadığım şehir Türkçesi de. İngilizcesi Boku Gai Inachi Machi miydi? Öyle bir şeydi.
Ne sikim olursan ol.
Şu alamet atalım da abi, şu kuleyi bir alayım ben. Şöyle E'sini baitleyeceğim şunun. Öldüm mü lan baitleyeceğim derken vallahi öldüm. Salak bizim adamımız salak olduğu için double atma range'ine girmedi. Ben totemime acıdığım için öldüm durduk yere.
Tabii efendim.
Bazen ben böyle kendime çok sinir oluyorum aga. W'yu totemi harcamayan diye bekletiyorsun. Toteme atmayan W'yu minyona kısa gitti. W geberdik. Yani E atarken adam dışına çıkacaktım, ne güzel. Bok gibi öldük. Tek attı bir de adam abi. Tek tek direkt tek. 2 kill adam tek attı pala bir itemle. Yüzme animesi izlerseniz free. Deniz böyle havuzlu mavuzlu yüzmeli. Onu izleyebilirsiniz. Basket seviyorsanız Kuroko no Basket'i kesinlikle izleyin. Voleybol sevenler Haikyuu izlesin. Mutlaka izlesin yani. Bunlar anime dünyasında herkesin sevdiği, kabul görmüş animeler. 12 bölümlük filan çerez isterseniz Another diye, Another diye yazılışı bir anime var. Another. Ne yapıyorsun kızım? Veigar'ı tabi yanına aldın. Gezenlersin oralarda. Another izleyebilirsiniz. 12 bölüm filan da yanlış hatırlamıyorsam. Hani az küçük animeler izlerseniz izleyebilirsiniz. Bizim adam botta. Şimdi ona geçeceklerdir. Biz baron alalım abi. Oradan bak base atıyor adam. Sayda bir tane adam yollayıp barona girebilirsiniz böyle. Herkes ona gitti bak. Bizde yok kimse. Bastı gidiyor ısımcağızım. Ula çekil kurda bak la, Q atmayan diye base'e kadar geçecek kurt vay. Get get arkasından koş. Götüne yapış. Abi oyunun botu bile yani NPC'si bile bize karşı. Sakince oyun oynayalım diyen her oyun bir çıldırtmalar. Ya sen şurada ne işi var kurdun ya? Orman dönüyor olsam kayıtlayacağım. Eğer bak yalan söylüyorsam kayıtlasam şuradan geri döner. Blue'ya ikisini bir aynı anda alamam. Base'e kadar koştu it. Shakespeare'dir, Cartçur'dur böyle şiir funk beğeniyorsanız Zetsuen no Tempest diye bir anime var. William Shakespeare'den, carttan curttan alıntılar yapıyor. Böyle kafa patlatmalı anime isterseniz onu izleyin. Böyle çok bilinenleri saymayın zaten. Bleach'tir, şudur budur.
Tamam, bunu kestim ben. Güzel oldu. Çok kill de yok ama dediğim gibi sohbet muhabbet tarzı bizim için. Killi montaklı çok oyunumuz geçiyor. Bakın bu oyun da buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz bir tane like atarsanız beni mutlu edersiniz. Görüşmek üzere.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
All around my room, my world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。